İyi akşamlar sevgili seyirciler. İlk maçın rövanşında Real Madrid Akçaabat Sebatspor'u Santiago Bernabéu Stadyumunda ağırlıyor. Zemin güzel, hava güzel. Her şey futbol oynamak için elverişli durumda. Şu an maç seremonisi ekranlarınıza geliyor. İlk maç biliyorsunuz çok iyi bir oyun ortaya koymuştu Akçaabat Sebatspor ve Real Madrid gibi büyük bir dev futbol kulübünü perişan etmişti. Tabii ki bu maç Avrupa basınında büyük sükse yaptı ve günlerdir Akçaabat konuşuluyor, Akçaabat'ın çıkışı konuşuluyor. Özellikle İspanya basını Real Madrid'i yerden yere vurmuştu. Böylesine küçük bir ilçe takımına karşı nasıl böyle bir skorla İspanya'ya dönersiniz resmen söylediler. Ve bakalım bu maç bizlere neleri çağrıştıracak. Akçaabat Sebatspor eleyip yoluna devam edecek mi? Yoksa bu peri masalı burada sona mı erecek? Evet, Emanuel Osu ekranlarınıza geliyor. Nokta transfer ve temsilcimize başarılar diliyoruz. Haydi Akçaabat, seninleyiz. Higuain ve Kaka santrayı yaptı. Gago'ya. Gago Higuain. Xabi Alonso Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo Kaka'yı gördü. Kaka karşısına Sedat'ı aldı. Kaka tekrar Ronaldo'ya. Ronaldo içeri oynamaya çalıştı. Orada Hamza. Bravo. Hamza bu artık gerçekten Şampiyonlar Ligi tecrübesini çok üst noktaya getirdi. Burada oynadığı maçlar onun kariyerine çok büyük katkı sağladı. Pozisyonu tekrar ekranlarınıza geliyor. Kaleci Metin Aktaş yerden başladı İbrahim Şahin'e. İbrahim biraz daha Soma yakın oynuyor. Muzaffer Ufuk'la oynadı. Ufuk kendi gitmeye çalışıyor. Ufuk Bayraktar. Ufuk Bayraktar kendi gitmeye çalışıyor. Tehlikeli olabiliriz. Ufuk oradan kaleye vurdu. Kalenin üstünden dışarı çıkıyor. bir santim değil, beş santim değil, on santim değil, yirmi santim değil. Yarım metre kalenin üstünden top dışarı çıkıyor. Dudek. Önemli bir isim. Onu geçtik. iki gol attık ona Akçaabat'ta. Ve daha kaçırdıklarımız cabası. Hamza topu kaptı. Selahattin'e, Selahattin. Ortadan gitmeye çalışıyoruz. Geriye kadar gelmişti top almak için. Muzaffer'i gördü. Muzaffer Ufuk. İleri doğru çıkmaya çalışıyor. Bugün Akçaabat sol kanadı kullanıyor.
Etkili olmaya çalışıyoruz. Ufuk karşısına Marcelo'yu aldı. Marcelo çok tecrübeli bir isim. Ufuk'a geriye doğru oynamaya çalıştırdı onu. Selahattin'e. Akçaabat topla oynamaya devam ediyor. Bu arada süreyi eritiyoruz. Geçen her süre bizim lehimize. Yasin Karaca. Xabi Alonso karşısında. Xabi Alonso. Yasin içeriye doğru kesti. Orada dokunan bir isim olmadı. Pepe karşıladı. Real Madrid futbolcular topu ileri vurarak uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Tehlikeyi savuşturdular. Hamza Gezmiş. Taç atışı kullanacak Real Madrid. Durante. Gago'ya. Pepe. Real Madrid top yapmaya çalışıyor. Xabi Alonso. İleri oynadı. Orada tekrar Hamza kademede. Bravo Hamza. Hamza göz dolduruyor. Ve scoutlar onun peşinde artık. İbrahim. Muzaffer'e. İbrahim'e tekrar. İbrahim. Ufuk'a top dışarı çıkmadı. Tuttuk topu oyunda. Oyunun yönünü değiştirmeye çalışacağız. Emanuel Ösü ile. Çok önemli isim. Tabii orada çok kritik bir top kaybı. Ronaldo etkili gelmeye çalışıyor Real Madrid. Ronaldo kaleden uzak bir noktaya doğru topu taşıdı. İçeriye Sergio Ramos çok önemli pozisyon kaçırıyor. Real Madrid maçtaki en etkili hata buydu. Ve Gallerli hakem ilk yarıyı bitiriyor. İkinci yarıya başlıyoruz. Muzaffer Bilezer kamerası nedeniyle aynı bölgeye atak ettiği düşünebilir iki takımında. U E F A'nın yeni standartlarında kamerayla alakalı değişiklikler var. Adem Büyük kendi gitmeye çalışıyor. Garay. Garay ona hayır gidemezsin dedi. Ama Selahattin baskıyı kurdu. Selahattin tehlikeli olacağız. Selahattin çok yavaş kaldı. Tabii artık yavaş yavaş sezon sonuna gitmemiz sebebiyle yorgunluk belirtileri oyuncularda baş gösteriyor. Çünkü bu seviyede daha önce Akçaabat'ta oyuncular oynamadı. Adem Büyük içeriye doğru kesti. Orada Marcelo kademede. Bugün iyi işler yapıyor Marcelo. Kaka, Adem Büyük kal top iki oyuncuların arasında karşılıklı top kayıpları. Top Akçaabat'ta kaldı. Bugün top bizi sevdi. Ekrem. Kademede tekrar Ekrem. Ekrem tabii sol ayağını kullanması, onun sağ bek oynaması çokça tartışılıyor Türkiye basınında. Ama teknik direktör onu orada bölge görevlendirmesi Ve ondan inanılmaz bir verim alması ne kadar doğru bir hamle yaptığını ortaya koyuyor. Drenthe vurur mu? Xabi Alonso kale karşısına aldı. Reguilon'la oynamaya çalıştı. Sedat araya girdi. Akçaabat etkili çıkmaya çalışacak şimdi. Muzaffer'e. Muzaffer Selahattin'i gördü. Selahattin ikiye bir yaptı orada. Muzaffer Selahattin'e atar mı? Selahattin kaleci karşı karşıya. Dudek karşısında Selahattin bu işi bitirecek galiba. Dediğim offside düdüğü heyecanımızı yarım bırakıyor.
Cambio de jugadores en el Real Madrid.
Şu ana kadar maçta son on beş dakika kaldığını söyleyeceğiz.
Será sustituido por
Ve zafere on beş dakika yakınız. Uzatmalar hariç. Muzaffer, top bizde, oyun hakimi şu an biziz. Böyle giderse işler yolunda gidiyor. Muzaffer geriye doğru döndü. Arkadaşlar oynamaya çalışacak. Orada Guti faul yapıyor. Pozisyon tekrarı. Guti Muzaffer'i yere düşürüyor. Ve burada kart da çıkmadı. Tartışmalı bir karar bence. Adem Büyük vuracak mı? Adem Dudek'in üzerine. Dudek hızlı başlamaya çalışırlar. Çünkü süre Real Madrid'de oyuncuların aleyhine işliyor. Emanuel'e tekrar topu kaptık. Artık süre oynuyoruz. Emanuel'e orada yine bir top kaybı geldi. Yine anlaşamadılar Akçaabat oyuncular. Neyse ki Sedat araya girdi. Ekrem Yasin'e. Yasin hızlı çıkmaya çalışıyoruz. Yasin ikiye bir yaptı. Yasin kendi gidecek. Yasin kendi gidiyor. Yasin sert bir şut Dudek'in üzerine. Ve artı bir dedi Gallerli hakem. Ve maçta son düdük geliyor. Akçaabat Sebatspor buradan aldığı bu skorla beraber artık Şampiyonlar Ligi'nde ileri tura geçiyor. Real Madrid devler arasından eleniyor. Ve Real Madrid'e kendi liginde artık başarılar diliyoruz. İnanılmaz bir zafer gecesi. Birazdan canlı yayınla beraber sizlerle olup maç yorumu ve değerlendirmeleriyle sizlere anlatımlarımız olacak. Bu arada Akçaabat'ta inanılmaz bir coşku var. İnsanlar sokaklara döküldü şu an. Bunun haberini alıyoruz. Bu arada maçta önemli anlar ekranlarınıza geliyor. Spikeriniz ben. Maçı sizlere anlatmaya çalıştım. Dörden Sports T V naklen yayınla sizlerle beraber olduk. Gelecek maçta sizlerle beraber görüşmek üzere. Hoşça kalın.